İzleyelim mi?
Çek.
Bu videoyu bir hep beraber izleyelim mi? Bu videoyu bir hep beraber izleyelim arkadaşlar.
Şerefsiz! Şerefsiz! Sen kendini ne sanıyorsun? Bir saattir seni tutmaya çalışıyorum. Diyorum ki o metrobüs kalabalık diyedir. Dönüyorum, fermuarını açmışsın üstüme. Siz!
Üstüme boşalmışsın diyor orada.
Sakin falan olmayacağım. Bu çocukları çekin. Çocukların psikolojisi bozulmasın en azından ama böyle şerefsizler rahat rahat metrobüslerde hiçbir kadını taciz edemeyecekler. Ben susmayacağım. Sen utanacaksın. Sen utanacaksın. Sen utanacaksın.
Aramızda pek çok erkek de vardır. O üzerindekinin ne izi olduğunu biliyoruz. Değil mi? Chat. Çok belli değil mi? Yani pek tartışılacak bir açık bir konu yok burada. Ya bunun üstüne sosyal medyada ben bir şey gördüm arkadaşlar. YouTube'a atıp atıp duruyorsunuz yarrak kürek anlarımı. Şu anı da lütfen YouTube'a atın. Çünkü bunu duyabilecek kadar insan duysun istiyorum. Çünkü insanların dünya görüşü inanılmaz kısıtlı. Kendi mahallelerinden çıkamayan insanların, mahlukatların yarrak kürek konuşmalarına maruz kalıyoruz sosyal medyada. Bu müsveddelerle aynı ortamda bulunmak, aynı oksijeni solumak bana acı veriyor. Sosyal medyadan birkaç tane kendini bilmez demiş ki pek çok ülkede uygulanıyor. Türkiye'de neden uygulanmasın? Cinsiyete göre ayrılmış vagonlar. Yani kadınlar bir vagonda, erkekler bir vagonda gitsin. Toplu taşımada kadın erkek ayrı ayrı otursun. İşte buradan o sonuca varmışlar. O sonuca varmışlar. Anlıyor musun? Kafayı yersin. Yani diyor ki <laughs> küfretmemek için gülüyorum. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Diyor ki kadınlar diyor cinsel istismara uğruyor, bu kötü bir şey diyor. Ve diyor bu sebepten ötürü diyor cezalandıralım kadınları diyor. Ya da herkesi cezalandıralım. Ayrı ayrı oturalım diyor. Haremlik selamlık olalım diyor. Dünyanın başka yani Suudi Arabistan'ı örnek alıyoruz abi. Başarıyla uygulanıyormuş kanka. Suudi Arabistan'ı mı örnek alacağız? 2019 Türkiye'sinde. Bak kardeşim ben sana bir örnek daha vereyim. Bak. Bilmiyorum duydunuz mu? Amerika diye bir ülke var. Arkadaşlar aranızda duyan var mı? Amerika Birleşik Devletleri diye bir ülke var. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde bu çeşit insanlar için Public Sex Offender listler vardır. Yani nedir bu listeler? Nedir bu listeler arkadaşlar? Halka açık cinsel istismar suçundan suçlu bulunmuş, hüküm giymiş kişilerin bölge bölge, mahalle mahalle, eyalet eyalet listeleri vardır. Ve bu kişiler bir gün ben mesela birine cinsel istismarda bulundum, bu konuda suçlu bulundum. Bu kişiler Bir gün bir yere taşındıkları zaman, mesela ben buradan başka bir yere taşınıyorum. Komşularıma tek tek gidip kapılarını çalıp merhaba ben Ahmet Sonuç.
Росомаха.
Ben cinsel istismardan suçlu bulunmuş bir insanım. Artık yeni komşunuzum diye kendimi tanıtmak zorunda kalıyorum. Türkiye'de bunu uygulasak. Yani kadınları başka vagonlara oturtmak yerine, madem nefsinize hakim olamıyorsunuz, siki kopasıca orospu çocukları. Onun yerine bu insanları bir güzel fişlesek, insan içine çıkamayacak konumda olsalar, döverler adamı kapıda. Bana ne? Bana ne abi, herkes yaptığı sonuç, tercihlerin sonucunu yaşamaz mı amına koyayım? Bundan bana ne abi? Bana mı sordu sikini çıkarıp metrobüste tanımadığı kadının üstüne boşalırken? Cidden adamın dayak yiyip yemeyeceğini mi şey yapacağız burada? Bana ne? Ortalık karışmaz mı? Karışsın abi işte, kimse cesaret edemesin. Manyak mıyız abi yani? Tacizcilerin, tecavüzcülerin çözümünü kadınları daha kapayıp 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 kutulara saklayıp işte farklı şeylerde toplu taşıma araçlarına bindirip çözmeye çalışmak, yani bataklığı kurutmak yerine sinek kovalamaya benzer. Anlatabiliyor muyum? Yani neyi tartışıyoruz şu anda amına koyayım ya? Günün sonunda midem bulandı yani, öyle diyeyim size. Ve böyle şeyleri öneren insanlar da potansiyel tacizci, tecavüzcüdür. Yani bir insan evet toplu taşımalarda tacizler, tecavüzler oluyor. O yüzden kadınları ayıralım, bak bunun çözümü bu diyorsa potansiyel tecavüzcüdür. Aksini de kimse bana iddia edemez. Çünkü ben yani bir kadını gördüğüm zaman içimde öyle duygular uyanmıyor. Demek ki benim öyle bir şeyim yok yani. Yani sen de demek ki öyle bir şey uyanıyor ki diyorsun ki aman diyorsun yani ben bu kadını görmeyeyim, uzakta ötede yürüsün. Kokusundan tahrik oluyorum diyorsun demek ki. Yani bir şeyin var yani. Sende bir sıkıntı var. Sende bir sıkıntı var. Senin ruhunda var amına koyayım. Var mı abi aranızda öyle heyecanlanan falan pis pis insanlar?
Aa ya işte ya bugün böyle hala sinirliyim. Vallahi bak kaslarım ağrıyor, <laughs> sinirden kaslarım ağrıdı ya. Böyle okuyorum okuyorum Twitter'da ve ya şey düşünüyorum yani, ya diyorum yani ben yarın öbür gün bu ülkede bir kız çocuğum olsa, büyüse falan, hani bazı insanlar benim kızıma sormadan onu başka bir vagona mı oturtacak yani?
Росомаха.
Kadınların bundan haberi var mı abi? Sordunuz mu siz onlara ya? Aklım almıyor oğlum. Yani şey düşünüyorum, acaba yani zorla şey mi diyecekler? Burası erkek vagonu, öbür tarafa git falan mı diyecekler? Böyle bunu düşündüğüm zaman çok korkutucu geliyor bana. Neler neler ya. Böyle bir şeyin önerilmesi bile yani.